Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nesneyi kağıda en iyi çizen kazanır çekiyoruz. Neden 3 tane kağıt var diye sorarsanız, kuzenim, dün bahsettiğim kısacası kardeşim, onu sahneye davet ediyoruz. En iyi çizen 1 puan alır. 5'te biter. 5 olan diğerlerine ceza verir. Alta çizin arkadaşlar. Ve sayacımız var. 1, 30 saniye. 1, 2, 3, başla. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu alttaki benim.
Alttakiler arkadaşlar.
Şu alttaki benim.
Şu alttaki de
Şu
Alttaki de benim.
benim arkadaşlar.
Sizce en güzeli kim olmuş?
Ben uzun çizemedim alta.
Tamam söyle. Ben Sıraç diyorum. Hızlı.
Sıraç. Bir sürü yazı yaz.
Tamam, Sıraç 1-0 yeniyor. Şöyle. Şimdi ben yeni kağıt ve yeni nesne alıp geliyorum. Dur ya. Geldik. Hızlıca kağıtlarımızı aldık.
Sen geç abi.
Ve şöyle bir nesnemiz var. Bu sefer bu sayacımız 1 dakika olacak. Çünkü bu biraz zor. Tamam. Alın kağıtlarınızı.
Ben kalemimi de alabilir miyim?
Tamam. Nesnemiz şu. Şöyle göstereyim. 1 dakika. Başladı.
Biraz üste doğru çizin ki bir dahaki kağıda da çizebilirim.
Hayır, gerek yok.
Ama ben üste çizmişim.
Çizmeseydim.
Benim bitti.
Son bir saniye.
Bitti.
Bitti ama. Durdurdum.
Ben biraz acele ettim. O yüzden çok dikkatli çizemedim arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle göstereyim.
Şu benim.
Benim de bu.
Şu da benim.
Sizce bir bu kare değil.
Tamam, kare değil zaten.
Oval.
Zaten.
Oval mi bu abi?
Evet abi.
Ya oval değil abi. Tamam, ben bilmem. Ben oy atmıyorum. İkiniz de kötü olmuş.
Ben rüya diyorum.
Sen?
Ben sıraçtayım. İkimiz taş kağıt makas yapacağız hocam.
Ne gibi?
Taş kağıt makas yapacağız.
Tamam, ben o olayı belirlerim o zaman.
O bana o.
Rüya kazandı.
Rüya mı kazandı?
Evet, arkasına çizin.
Ben birim arkadaşlar. Abim 0, Rüya 1.
Ve diğer nesneyi alıp hemen geliyoruz.
Diğer nesneyi abim alıyor, geliyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir Adidas ayakkabımız.
Sen geç abi. Hadi bakalım.
Şöyle kardeşimin. Pardon, Nike bu arada. Şöyle kattık. Bunu ilk çizen kazanır. Bu kayıt, bu da bir dakika olsun. Kalemleri alalım. 1, 2, 3, başla. Çok kötü çizdim. Hiçbiri olmadı ki. Ben elendim arkadaşlar.
Bitti. Arkadaşlar benimki bu.
Hiçbir şey çizemedim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ayakkabım şu.
Ben direkt rüya diyorum.
Rüyaya veriyorum. Çünkü bayağı bir güzel çizmiş. Şöyle göstereyim.
Ben şu çıkıntıları da yapmak istedim ama olmadı.
Bayağı bir güzel çizmiş. 2-1 rüya iniyor.
Ben birim arkadaşlar.
Hemen diğer nesnemize geçelim.
Ve geldim arkadaşlar. Cezveyi aldım.
Geç abi.
Cezve çizeceğiz. Bu sefer. Şöyle cezvemiz içinde göstereyim. Şu şekilde. Şu şekilde katalım. Evet. Herkes kalemlerini alsın. Bu 2 dakika olsun bu bir tık. Çünkü tamamdır. Başlattık.
Arkadaşlar benim bitti. Arkadaşlar benimki de bitti.
Bitti.
Evet arkadaşlar benim bu.
Şöyle göstereyim.
Benimki bu.
Benim de bu. Şöyle oylamaya geçelim. Rüyanın olmamış. Çünkü sapını eklememiş.
Nasıl sapı burada ya? Evet.
Şu dökme yeri nerede?
Al. O biraz.
Buradan böyle kapalı mı geliyor abi? Seni o yüzden eledim.
Abi ama burada.
Sıraç da kare çizmiş. Ama ben gene Sıraç'ın benzemiş.
Sen çay bardağı gibi olmuş ama senin.
Sıraç'ınki benzemiş. Sıraç'a veriyorum ben onu.
Hadi.
Ben bu sefer oyumu abime veriyorum.
Ben de Cemal abi.
Tamam. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Hemen onu da koşup getirelim. Kaç. Hemen koş koş koş. Ve aldım arkadaşlar. Bu sefer de tarak.
Cezayı kaldıralım.
Şöyle bir tarak. Şu. Şöyle.
Ben bu kanala bir iddia bekliyorum.
Bakayım.
Yarın da teker videosu geliyor arkadaşlar.
Gelsin mi? Yarın da teker videosu gelsin.
Ben çok teker yapamıyorum bisiklette. Cemal abim yapabiliyor. Ara sıra beni de ekleriz kenarlara.
Başlayalım. Bir dakika süre gene.
Ben kalem alıyorum.
Başla.
Benim bitti.
Bırakın kalemleri.
Benim böyle arkadaşlar. Yatık olduğu için yatık çizdim.
Benim de böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar benim böyle ama süre yetmedi maalesef. Beni direkt çıkarsın. Ben sıra çünkü diyorum tutma yerlerine şey katmışsın.
Ne katmış?
Tarağın.
Tam sıraç, ben de sıraç çektim zaten.
Çubuklarını.
Olmadı çünkü. Evet.
Evet arkadaşlar 2, 1, 2.
Benimki olsaymış güzelmiş.
Şimdi son şansım. Ben kazanırsam 6 tur yapacağız. Özür dilerim, yanlış söyledim. Eğer ben kazanırsam bir tur daha yapılacak. Eğer ben kazanamazsam maalesef kim kazanırsa o verecek cezayı. Hemen diğer ürünü alıp gelelim.
Ve geldim arkadaşlar. Şöyle makasımızı aldık. Ve bu son tur benim son şansım. Eğer ben kazanamazsam bitti benim hakkım. Eğer Rüya ya da Sıraç kazanırsa onlar verecek cezayı. Şöyle bir makasımız var. Böyle katayım. Bu kolay olduğu için 40 saniye olsun. İyi mi 40 saniye?
Evet.
Hadi. Herkes kalemlerini alsın. 1, 2, 3 başlayın.
Kattım arkadaşlar. Benim kötü oldu. Benim şöyle arkadaşlar.
Benim de böyle arkadaşlar.
Benim de böyle arkadaşlar.
Şöyle oylamaya geçelim. Rüyayı eledim. Çünkü yapamamış.
Ben tüye geliyorum.
Rüya ver oyunu ilk sen.
Bir kaldırır mısın?
Şöyle.
Rüya ortadaki Sıraç ortadaki şey yapmayı unutmuş. Ve bu iki gölgelendirme yok bunda.
Ben gölgelendirmedim. O şeyleri boyamaya çalıştım.
Boyama da yok.
Siyah yaptım yanlış.
Evet, boyamaması lazım.
Yanlışlıkla oldu. Abi,
Sen?
ben de sen diyorum.
Ya benim kötü oldu ama sen bazı hatalar yapmışsın.
Evet, ben hatalarım sayesinde.
Evet.
Senin hatan olmasaydı net sendin ama hatan var yani.
Net sendin, net. Çünkü arkadaşlar şöyle göstereyim. Beyaz şeyi şurayı boyamış. Yakınlaştıralım. Bir de yazı falan yazmış. Net Sıraç normalde. Hata yaptığı için. Ben de güzel çizmemişim ama yanlış yapmış.
O yüzden
Ve en son ürünümüze geçelim. Son ürünümüzü getireyim. Geldim arkadaşlar. Şöyle bir kask getirdim. Bir de resim defteri büyük olduğu için resim defterine size müsait. Kağıtlar kalksın.
şöyle geç yapsın.
Ve süremiz 5 dakika olacak. Çünkü bayağı bir şeyler var. Vijörü falan var. Yazılar var.
En çok dikkatli olan kazansın bugün. Şöyle birer sayfa koparalım.
Bu son tur olacak arkadaşlar. Kazanan
Bir sayfa.
ondan sonra cezalara geçeceğiz.
Cezayı verir.
Siz haklı adaletli yorumlara yazın.
Çek şunu.
Biz gene de kendi adaletimizle yaptık. Siz de yorumlara yazın.
Tamamdır. Sayfalar hazır.
Arkadaşlar kesinlikle bu arada hangisi güzel olmuş sizce? Siz de yorumlara belirtmeyi unutmayın.
Birimiz burada çizsin, birimiz burada yap.
Kask şurada.
Yok ya, sorun değil. Kaskatta şu kask bir kere gösterdim. Şöyle katacağız. Nereye katalım?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bizim ortamıza katalım mesela.
Aynen şöyle katalım.
Abi ben diğer masada çizeyim mi?
He. Yok, gerek yok ya. Burada hep beraber dik kullanın.
Ben kağıdımı katlayayım mı?
Kağıdı dik kullanın. Hatta katlayın, evet doğru söylüyorsun.
Ben şöyle kullanacağım.
Aynen. Yok, katla katla rüya. Bu şekilde katla. Aynen. Hızlı katlayın. Ben de süreye ayarlayana kadar.
Ben katladım. Ben dik çizmek istiyorum.
Ben yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bir. Başla.
Kask nerede?
Evet, başladık.
Burada.
Kask burada.
Ben göremiyorum.
Tamam, çekildim. Görüşürüz ya. Çiziyorum. Süremiz de 5 dakika bu arada arkadaşlar.
Abi kafanı biraz
Pardon. Tamamdır. Ve arkadaşlar son 2 dakikamız falan. Evet, son 2 dakikamız.
Bırakın işi.
Şöyle.
Ben bitirdiğimi tahmin ediyorum. O yüzden kapatıyorum arkadaşlar. Ben bitti.
Rüya ya.
Pardon.
Ya ne yapıyorsun Rüya?
Abi benim bitti. Siz çizesiye kadar ben mutfaktan Nesli alayım mı?
Yok, bitti artık.
Bitti mi?
Aha.
Bu son tur ondan 5 dakika.
Ha.
En büyük ondan büyük bir şey getirdik.
Tamam. Kim ceza çekerse şimdi çekecek değil mi?
Evet. Bitti dedim Rüya. Ha.
Benim de bitti.
Artık bir şey ekleyemez.
Ben de eklerim.
Bu arada ekleyebiliyoruz. Süre bitene kadar vakit var.
Ama sen bitti dedin Rüya.
Ben de bitti derim.
Ben başladığımda bitti desem de yapabilirim.
Ben eklemem. Ben eklemem arkadaşlar. Zaten boyamaya gerek yok.
Ben eklemem, boyamaya gerek yok.
Bitti.
Bitti arkadaşlar. Çek şöyle.
Ben açtım.
İlk Sıraç göstersin. Göster.
Arkadaşlar bu benim.
Rüya sen göster.
Kask becerim çok yoktur.
Arkadaşlar bu da benim.
Ben şu şekilde düşündüm. Şöyle göstereyim kaskı. Şura vizörü. Burası içindeki burunluk yeri. MT25 yazıları. Aksesuarları. Arkasındaki yazı. Ben her şeye kadar yaptım. Şöyle hatta şuradaki mavilikleri bile boyadım.
Ben doktor gelmeden kaskı çıkarmayı da yaptım.
Sıraç.
Arkada yazını.
Sen benim böyle. Senin Rüya'nınki evet.
Arkadaşlar benimki de böyle.
Rüya biraz şey olmuş.
Benim gözlük şeyi, vizörü, burunluk yeri, alttaki yeri, şu açma yerleri, MT25 yazısı, yuvarlak şeyi.
Yok, olmaz. Rüya her şeyi düşünmüşsün. Gözlüğü de iyi düşünmüşsün de. Ama olmamış.
Evet.
Cidden olmamış.
Sen bilirsin.
Neye benzemiş? Elmasa benzemiş. Cidden elmasa benzemiş.
Birazcık şekli değil mi?
Arkadaşlar şöyle.
Ama öyle veriyor yani.
Benimki de kafaya benzemiş.
Bence en iyisi Sıraç.
Arkadaşlar bu son
Sıraç'ınki de C'ye benzemiş.
Sıraç ama. En azından benziyor kaska.
Tam bu da benziyor.
Seninki karışık.
Şimdi arkadaşlar şu mu? Şu mu?
veya bu.
Rüya'nınki kaska benzemiş. Sıraç'ınki de C'ye. Herkes tam tutturamamış.
Kendin diyorsun ama kaska benzemiş.
Sen de Cemal abim de Joker'e benzetmiş arkadaşlar. Şuradakiler göze benziyor.
Bence benim oyum Sıraç'a.
Evet, ortak karar. Aha, ben kendime verebilsem kendime veririm.
Ben oy vermeyeceğim.
Öyle bir şey vermek zorundayım.
O zaman sen değil.
Gözlük bölümü açılıyorsa Rüya'ya veriyorum onu. Gözlük var mı?
Tamam ama normalde gözlük var.
Gözlük yok. Bende yok. Rüya'ya veriyorum onu.
Neydi?
Ben de Rüya'ya veriyorum. Rüya kazanıyor.
Rüya'ya veriyorum.
Ben de Rüya'ya veriyorum.
Çünkü biz gözlüğü unutmuşuz.
Ben de gözlü arkadaşlar.
Ne kadar benzemese de az çok benziyor.
Arkadaşlar
Şöyle dik görürseniz benziyor.
siz de yorumlara yazın.
Şöyle kaldır.
Ceza ne olmalıydı? Biz şimdi kendimiz öyle karışık karışık şeyleri yaparız.
Arkadaşlar şöyle.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bu arada istek videolarınızı da yazın.
Başlayalım.
Ne isterseniz onu da çekebiliriz yani.
Şöyle önce kasamızı çekelim.
Önce toplayalım.
Hemen şöyle. Şimdi cezamıza geçelim.
Sonra cezamızla birlikte ortada olacağız.
Evet arkadaşlar. Şu kaskımızı da kenara alalım. Evet arkadaşlar, sıra ceza bölümüne geldi. Kazanan Rüya İmren'de oldu.
Biz kaybettik. Yapacak çare yok. Ne verildiyse yapmak zorundayız. Dünkü attığımız videodaki cezaları beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Onlardan da verebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar dün attığımız videodaki cezaları, ödülleri beğenmediyseniz siz de istek cezalarınızı, ödüllerinizi yazabilirsiniz. Ben ikinize de pul biberle acı biber yediriyorum.
Evet.
Arkadaşlar hemen geliyorum.
Arkadaşlar ben de gidiyorum.
Siz de
Biz hep beraber toplayıp geliyoruz.
Hemen gidip geliyoruz.
Ben gitmeyeceğim ya da hem ceza çekeceğim için görmek istiyorum.
Ve hazırladık.
arkadaşlar şöyle getirdim.
Şöyle ben göstereyim. Şöyle göstereyim.
Oo, ne yaptınız?
Biber.
Rüya sen ne yaptın?
Turşu biberi.
Bitirdiler bizi arkadaşlar.
Bir de pul biber.
Arkadaşlar ben dünkü abimki gibi insafsız olmayacağım. Yanlarına su getireceğim. Bekleyin beni.
Tamam, hemen bekleyelim.
O onun kendi isteği arkadaşlar.
Hızlı.
Biz de bekliyoruz.
Hemen bir tuz
Arkadaşlar şöyle suyumuzu getirdik.
Yalnız bittik biz.
Şöyle.
Oo.
Abi birazcık sana sürdürebilirim.
Tamam. Ortaya kat suyu.
Ben için dediğimde içebilirsin.
Öyle bir şey yok. Cezayı ortak çekiyoruz. Ya Sıraç da içecek ya ben de içmeyeceğim.
Yo, ben yapabilirim.
Kararını ver. Öyle bir şey yok. Bir ceza hakkımız.
Öyle bir şey var.
Cezayı mı içittiriyor, suyu mu vermiyor bana?
Tamam. Suyu vermiyorum.
Tamam. Kat vermiyoruz. Hemen yiyoruz arkadaşlar.
Ben de mi içmiyorum?
Evet abi.
Yok, ben insaflıyım, koyuyorum.
Al Sıraç.
İçin dediğimde içersiniz.
Çırpmak yok. Heh.
Çırpmadım da.
Şöyle göstereyim.
İçin dediğimde içersiniz.
1, 2, 3.
Tekte.
Gene çok acı ya.
Acımış. Sonradan gel.
Hadi önce sıra iç, abine versin. Bana ver, ben abime vereyim. Evet, ben insaflıyım. Senin gibi değil.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.